Merhaba arkadaşlar. Bugün Bellinzona şehrindeyiz. Bellinzona şehri Ticino e, kantonunun başkenti. İlk önce içinde bulunmuş olduğumuz alan milattan önce beş bin beş yüz yılında insanlar tarafından başlıyor. Yavaş yavaş insanların geldiği, insanların, e, yerleştiği bir yer olarak başlıyor. E, daha sonra milattan sonra dört yüzüncü yılda surlar inşa edilmeye başlıyor. Bu surlar, e, ilk önce şehrin birilerinden korumak için değil de sel baskınlarını önlemek için, e, sel baskınlarını önlemek için yapılıyor ve, e, bu sırada da, e, yavaş yavaş şehrin içine doğru va-, bir vadi şeklinde bu iki dağın arasında daha önce çok fazla su baskınları olduğu için aslında su baskınlarını önlemek için, e, on dördüncü yüzyılda içinde bulunmuş olduğumuz Castel Grande inşa ediliyor. Daha sonrasında, e, Castel Magnum arkamızdaki kale ve en son ise, e, Sosa Corba, Cor, Corbaro, Corbaro ga? Ya. Sosa Corbaro inşa ediliyor. Ee, yalnız bin dört yüz yetmiş üç ile bin dört yüz seksen altı arasında Milanoğullar, e, bu kaleleri, e, tekrardan bir restore ediyor. Bu yanımda görmüş olduğunuz kule, şöyle gösterebilirsem bu, e, yirmi yedi metre uzunluğunda, arkasındaki kule ise, e, yirmi sekiz metre uzunluğunda. Böyle gel gidelim. Surlar iki parça halinde, üç parça halinde, biri şehre doğru gidiyor, biri de soldan, e, güneye doğru gidiyor. İçinde bulunmuş, bu içinde bulunan alanda küçük bir müze, içerisinde bir müze ve bir restoran bulunuyor. Bunlar, e, daha öncesinde ailelere, aileler, e, kaldığı için belli oranda yıpratılmış, tahrip edilmiş ama iki bin yılında UNESCO Kültür Mirası'na, e, Kültür mirası tarafından lisanslanmış ama bin dokuz yüz üç yılında Ticino Kantonu e, bu üç kaleyi de alarak kamulaştırmış ve kamuya açmış. İlkbahar aylarında, ilkbaharın ilk geldiği zamanlarda e, şehir, kalenin en parlak olduğu dönemde, ışığın en güzel olduğu dönemde buraya e, belediyenin e, daha önce şövalye kıyafetleri ya da e, şövalye elbiseleriyle, görüntüleriyle kalenin üzerine e, insanlar, askerler yerleştiriyor. Kale belli oranda, e, belli yerlerde dört bin, e, dört, dört metre otuz santime kadar genişliyor. E, kale genişliği. E, şöyle ben toplayayım tekrardan notlarımı. bin sekiz yüz seksen dört bin sekiz yüz doksan bir yılları arasında Aurelio Galfetti mimar e, burada son e, şeylerini, e, tamiratlarını yapıyor. Daha sonra da kendisi sanırım o hastalık, ne o hastalığın adı?
Ülser, migren, gastrit, Magen-Darm.
Ne? Fark etmez. Bir tane <laughs> bir tanesinde e, ölüyor hastalıklardan. Şehre inen iki parça surlardan biri e, Castel Montebello'ya kadar e, ilerliyor. Belli alanda e, birbirlerinin bağlantılarını kuruyorlar. Yaklaşık olarak şehrin doksan, doksan metre yukarısında şehrin farklı yollarından geliş var kaleye. Ee, şimdi müze kapalı. Biz de biraz geç kaldık. Bu da akşam, akşam kaç? yedi çanı. Daha sonra on sekizinci yüzyılda ise Ghirimmalli ailesine geçiyor. Kaleler Ghirimmalli ailesine geçiyor. Ee, bu kaleler aslında Milano beyleri tarafından İsviçre akınlarını durdurulması için daha sonra güçlendiriliyor ama bu direniş de e, bin altı yüz otuzlara kadar sürüyor. bin altı yüz otuzlarda e, İsviçre burayı ilhak ediyor diyelim, değil mi? İlhak ediyor. Ee, daha önce Altdorf ve Uri kantonları adı altında da geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya da Altdorf ve Uri e, saldırı yapıyor hmm, kalelere doğru. Biz biraz kulelere doğru mu gidelim? Şu bu arada biri beyaz kule, biri siyah kule gördüğünüz üzere yapısından herhalde taşlarından e, belli oluyor bunun ayrımı. Şimdi bazı noktaları düzeltmem gerekiyor. Şimdi içi, üzerinde bulunmuş olduğumuz surlar buranın ilk e, yapılan mimarisi. dördüncü yüzyılda e, buranın yapıldığına dair kanıtlar altıncı yüzyıldaki kazı çalışmalarıyla ortaya çıkıyor. Ama e, bu surlar işte belli oranda e, sel baskınlarını ya da farklı e, kanton, o zamanlar işte beylik, bu taraf Milano tarafı, bu taraf İsviçre tarafı. E, bu taraftaki atakları da tabii ki o dönem beylikler, küçük e, şehir devletçikleri belki e, engellemek için kullanılıyor ama asıl asıl e, önemli e, gelişmeyi ve en bilinen e, en bilinen mimari olarak şu yukarıdaki kaleyi, en sonki Sforza Kalesi'ni, Sasso e, Corbaro Kalesi'ni Sforza tarzıyla yapılan o kalenin e, bin dört yüz yetmiş dokuzda yapıldığı kesin e, ve belli orandaki e, mimari çalışmaları, içindeki üçgen şekilli e, yapılmaları, bu, bu bölgenin e, üzerindeki kare içi, kare olarak yapılması. E, bu mimar daha sonra bu surların hepsini elden geçiriyor. Şehrin diğer ucuna doğru giden suru da, e, diğer Castel Magnum Kalesi'ne giden suru da ve en son inşa ettiği e, Sasso Corbaro Kalesi'ne giden surların hepsini elden geçiriyor. En kalın olan surlar burasıdır. En eski surlar burasıdır. Yukarıya gittikçe mimari yenile-, yenileniyor. Ee, en son e, elden geçirmeyi ise bin sekiz yüz seksen dört ile bin sekiz yüz doksan bir arasında Mimar Galfetti e, yapıyor. Bu bölgede e, her e, kalenin içinde bir restoran var. En arkadaki kalenin restorantını da turizm öğrencileri çalıştırıyor. Aynı zamanda kaleler arası gidebileceğiniz bir tren, e, turist treni var. Gündüz e, çalıştığı saatlerde yukarı tüm kaleleri gezebiliyorsunuz. Sesli anlatım, e, sesli anlatım özellikle kulaklıkları var. Farklı dillerde, farklı dillerde broşürleri var. E, güzel bir yer. Arkadaşlar şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi e, tüm kaleyi surlar içerisinde birbirine bağlayan küçük e, odacıklar, küçük koridorlar var. Bu koridorlar gündüz gezilebiliyor. E, sur altından farklı kalelere çıkabilecek farklı kapıları var. Buradan da gündüz aynı zamanda insanlar şehrin içerisine gidip geliyorlar.
Sevgili Romalılar, Roma Brücke'ye gitmiyor muyuz?
Acelemiz var mı?
Evet, var tabii ki acelemiz. Saat onu geçti.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, Versace Irmağı'nın üzerindeyiz. Bu ırmağın başta özelliğini söyleyeyim, çok soğuk bir ırmak ve bin yıllardır akıyor. Buraya hiçbir şekilde el değmemiş, herhangi bir yönlendirme yapılmamış. Irmak kendi yolunu bulmuş. Su akar yatağını bulur hesabı kendi yolunu bulmuş. Ama bu köprü, bu köprü nedir? Bu köprü e, adı Roma Köprüsü. on yedinci yüzyılda inşa edilmiş. Ama Romalılarla bir alakası yok tabii ki. Yani adı bir şekilde Roma Köprüsü kalmış. E, zamanında insanlar buradan e, karşı kıyılara birbirini bağlayan hemen hemen tek köprü. E, yüzyıllardır e, burada olan. Yaklaşık olarak bir dirsek boyunda, diz kapağına kadar e, geliyor. Ee, üzerinden eşekle yük geçirilmesi için daha düşük bir şekilde yapılmış. Her kemer on dört metre üzerine kurulmuş ve yerden yüksekliği suyun e, yüksekliğine bağlı olarak aşağı yukarı on dört metre e, yüksekliğinde.
Ee, bu nehir bin sekiz yüz altmış, e, bu köprü bin sekiz yüz altmış sekiz yılında, e, suların alt kayaları çok ciddi oymasıyla bir yıkıntı gerçekleşiyor. Sağ tarafta yıkıntı gerçekleşiyor, bu tarafta. E, bin dokuz yüz elli bir yılında ise, e, o zamandan güçlendirilen, e, tahta ve demir, e, konstrüksiyonlar, e, yıkılıyor. dokuz sene sonra da bu taş, e, özelliğini alıyor. Kemerleri tekrardan restore ediliyor. E, Kanton Tessin'in, yani bu bölgenin, Versace bölgesinin, e, en önemli yerlerinden biri. Bu, bu köprüye ait arkamızda da bir kilise var. Kilisenin de, e, görüntülerini alabiliyorum. Şimdi de genç bir arkadaşımız, e, atlayışını gerçekleştirecek. Büyük, çok parlak bir su, çok çok temiz, çok güzel bir su. Yani içine girmeye cesaret edebilirseniz çok böyle rahatlayacağınız bir su. Umarım gelir görürsünüz siz.